Herkese merhaba çocuklar. Hepiniz Hayat Bilgisi dersimize hoş geldiniz. Şimdi bugünkü Hayat Bilgisi dersi konumuz okula hazırlanıyoruz. Görüşlerim değerlidir. Hepimizi çok ilgilendiren bir konu. Hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle bugün ne öğreneceğiz? Bu konuda neler işleyeceğiz bir bakalım beraber. Okul çantamızı ders programına göre hazırlamayı öğreneceğiz çocuklar. Ve sınıf içerisinde görüşlerimizi ifade etmeyi öğreneceğiz. Dersin sonunda bunları öğrenmiş olacağız. Evet çocuklar, resimde ne görüyorsunuz? Sanki bir sınıf ortamı var değil mi? Ama tabii ki sosyal mesafeye dikkat edilmiş bir sınıf ortamı. Bizler de artık hayatımızda sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Eminim hepiniz de bu önemli noktayı unutmuyorsunuzdur. Evet, şimdi bu sınıfta nasıl bir sınıf olursa mutlu olursunuz. Örneğin şimdi mesela diyelim bazı kurallar var ve bu kurallar nasıl konulmalı? Bu kurallar neye göre belirlenmeli? Kimler bu kuralları koyma hakkına sahip olmalı? Ya da hepimizin bu konuda bir söz hakkı olmalı mı sizce? Neler düşünüyorsunuz? Bence bana göre şurada bir sanki tacı olan bir arkadaşımız var. Sanki bu arkadaşımız kuralları kendisi koymuş gibi. Sizce böyle bir şey olabilir mi? Düzgün, doğru bir sınıf ortamında olması gereken bir şey mi bu? Peki siz sınıfınızda böyle bir şey olmasını ister misiniz? Ya da evinizde bir belli başlı kurallar olabilir elbette. Evin düzenini sağlayabilmek, herkese uygun, ortak kararlar alabilmek çok önemlidir. Peki sizin de evinizde, okulunuzda, sınıfınızda ortak aldığınız kararlar var mı? Evet, bu konuyu işleyeceğiz. Peki öncelikle okula gelişimiz var değil mi? Şimdi kararları almak için bu ortama gelmemiz lazım. Bu ortam neresi? Okul. Peki okula gelirken nasıl hazırlıklar yapıyoruz? Mesela akşam çok geç saatlere kadar televizyon izleyip sonra uykumuzu alamadan uyanıp bir anda eşyalarımızı karışık karışık çantamıza doldurup okula gidiyor muyuz? Eğer öyle gidersek ne olur? Okula gittiğimizde o günkü dersimizle ilgili malzemeleri unutabiliriz. Ders kitaplarını unutabiliriz. Belki defterimizi evde bırakabiliriz. Bu durumda ne olur? Dersten eksik almış oluruz bilgileri, değil mi? Dersle ilgili bilgilerde, defterimize yazmamız gereken bilgilerde ya da yapmamız gereken etkinliklerde eksiklerimiz olabilir. Ya da öğretmenimiz bize yarın çok önemli bir deney var, şu malzemeleri unutmayın diye bir hatırlatabilir. Ve biz sırf önceden hazırlık yapmadığımız için, sabah alelacele kalkıp okula geldiğimiz için o malzemeleri unutabiliriz ve sınıfta o deneyi gerçekleştiremeyebiliriz çocuklar. Peki bunların önüne geçebilmek için ve devamında da sınıf kurallarımız için neler yapmamız gerekiyor? Hadi bakalım.
Evet, öncelikle okul çantamızı ders programına göre hazırlamalıyız ama bundan da önce yapmamız gereken bir şey var çocuklar. Erken yatıp erken kalkmalıyız. Mutlaka hazırlıklarımızı bir gün öncesinden ders programına göre yapmalıyız. Peki ders programı ne çocuklar? Okulda göreceğimiz derslerin listelenmiş haline ders programı denir. Evet, bakıyoruz burada bir ders programımız var. Ayşe arkadaşımızın yarınki ders programı burada yazılı. Şimdi Ayşe arkadaşımız bizden şöyle bir iyilik istiyor. Buradaki ders programıma göre yarın ders için hangi kitapları, defterleri almam gerekiyor? Bana yardımcı olur musun? Tabii ki yardımcı oluruz. Matematik, Türkçe ve hayat bilgisi diyor ders programında. O zaman nasıl yapacağız? Ertesi gün matematik dersi olduğu için matematik kitap ve defterini, Türkçe dersi olduğu için Türkçe kitap ve defterini, hayat bilgisi dersi olduğu için hayat bilgisi kitap ve defterini götürecek. Evet, başka tabii bir de öğretmeni matematik dersi için bazı malzemeler istemiş belki de. Onları da götürmesi gerekebilir. Ayşe'ye hatırlatalım. Öğretmenin istediği başka malzemeler varsa onları da çantana koymayı unutma Ayşe. Yarın derste sana başarılar. Peki okul çantamızı ders programına uygun hazırlayıp hazırlamamak neden önemli çocuklar? Şimdi biraz da bundan bahsedelim. Farz edelim yarın hayat bilgisi, Türkçe ve matematik derslerimiz var. Ama biz programa uygun hazırlamadığımız için çantamızı bir sürü kitap almışız yanımıza. Ama bunlar bize lazım olmayacak. Boşu boşuna eşyaları sırtımızda taşımış oluruz, değil mi? Çantamız ağır olmuş olur. Boşu boşuna bu ağır çantayı okula götürüp getirmiş oluruz. Belki de götürdüğümüz bir malzeme okulda kaybolabilir, zarar gelebilir. Uygun olmayan bir gün olduğu için öğretmen de bu malzemeyi beklemediği için bize yardımcı olmayabilir bu konuda, olamayabilir sonuçta, değil mi? O yüzden okul çantamızı ertesi günün, yani bir gün sonranın ders programına uygun hazırlıyoruz ve sadece gerekli olan malzemeleri götürüyoruz. Ama öğretmenin ders için istediği başka malzemeler varsa onları da çantamıza eklemeyi asla unutmuyoruz çocuklar. Evet, peki bu çantamıza koyacağımız şeyler nedir? Ders, araç, gereçleri. Birçoğunu tanıyoruz aslında. Kitap var, defter var, flüt var, silgi var, cetvel var, boya kalemleri var, kalem tıraş var, bir de abaküs var. Abaküsün ne olduğunu hatırlıyor musunuz çocuklar? Üstünde toplama çıkarma yapmaya yarayan, sayıları saymaya yarayan bir ders araç gereci. Evet, peki bu malzemeler bize neden lazım? Defter, kitap zaten bütün derslerimiz için yazmamız gereken defter, işte içinden metinler okumamız gereken ya da bilgiler okumamız gereken kitap bütün dersler için biliyorsunuz lazım olan bir şey. Kalem tıraş, silgi, kalem tıraş, silgi, kalemimizin ucu kırıldığında kalemimizi açmak için kalem tıraşa ihtiyacımız var.
Ya da işte yanlış bir şey yazdığımızda onu silmek için neye ihtiyacımız var çocuklar? Tabii ki silgiye ihtiyacımız var. Başka işte matematik dersinde bir şeyleri ölçüye göre yaparken cetvel kullanabiliriz. Müzik dersinin olmazsa olmaz en önemli etkeni nedir? Flüttür. Evet, flüt çalmayı öğreniyorsak flütü götürmemiz gerekiyor. Resim dersi ya da diğer derslerde boyama yapmak için boya kalemlerine ihtiyaçlarımız var. Ve bu ihtiyaçlarımızı mutlaka okula götürdüğümüzde özenle kullanmalıyız. Yani ders araç gereçlerini düzgün kullanmalıyız. Gereksiz yere işte defterden sayfalar yırtmamalıyız. Kitabımızı özenli kullanmalıyız, temiz kullanmalıyız. Değil mi çocuklar? Peki ders programına göre ders araç gereçlerini götürmemiz gerekiyor. Ertesi gün olan derse göre çantamızı bir gün önceden hazırlamamız gerekiyor. Peki Ahmet çarşamba günü müzik, matematik ve Türkçe dersi için çantasında hangi araç gereçleri koymalı? Birlikte karar verelim. Sizce çarşamba günü hangi dersler varmış? Bir daha bakalım, ona göre de konuşalım. Müzik, matematik, Türkçe diyor değil mi? Müzik dersi için burada gördüğünüz ders araç gereçleri, kitap var, defter var, müzik defteri var, resim defteri var, boya kalemi var, flüt var. Sizce bu araç gereçlerden hangisini Ahmet'in çantasına koyması gerekiyor? Evet, flüt değil mi çocuklar? Evet, çantasına koymalı değil mi çocuklar? Flütü çantasına mutlaka koymalı. Peki müzik dersi tamam. Matematik dersi için çantasına ne koymalı çocuklar? Bakalım araç gereçlerimizden matematik dersi için ihtiyacımız olan şey hangisi? Evet, matematik defteri. Başka var mı? Bir de matematik kitabı var değil mi çocuklar? Matematik defteri ve matematik kitabı. Evet, yazıyorum. Matematik, defter, kitap dedim. Başka ne koymalı çantasına? Türkçe dersi varmış. Türkçe dersi içinde ne koyması lazım? Evet, Türkçe defterini koyması lazım çocuklar. Tabii ki nereye yazı yazacağız? Türkçe defterimize yazı yazacağız değil mi? Peki Türkçe dersinde başka nereden konu işleyebiliriz? Türkçe kitabımızdan. O yüzden Türkçe kitap ve defterini de mutlaka çantasına koyması gerekiyor. Ve bunlar ertesi günkü müzik, matematik, Türkçe dersi için Ahmet'in ihtiyacı olan ders araç gereçleri çocuklar. Evet çocuklar, çantamızı hazırladık. Ertesi günkü programa göre doğru araç gereçleri çantamıza koyduk ve ertesi gün okulumuza geldik. Şimdi okulumuzda bu sınıfımızla ilgili bazı kararlar almamız gerekiyor değil mi? Peki sınıfla ilgili alınan kararlarda hepimiz fikrimizi söylemeli miyiz sizce? Tabii ki fikrimizi söylemeliyiz. Herkesin fikri çok değerlidir çocuklar. Herkes asla aynı fikirde olmak zorunda değildir. Ama herkesin fikrine saygı duymak zorundayız değil mi? Peki sınıfla ilgili konularda kararları nasıl almalıyız?
Mesela ben tek başıma alırım öğretmenim, kimseye karışmam. Böyle diyen var mı aranızda? Hayır, yok tabii ki. Çünkü sınıf bir toplu ortamdır çocuklar. Hepimiz orada birlikte topluca hareket etmeliyiz. O yüzden de kararları asla tek başımıza değil, kimlerle almalıyız? Arkadaşlarımızla almalıyız. Ve tabii ki bir de öğretmenimizle almalıyız çocuklar, değil mi? Sınıf öğretmenimiz ve arkadaşlarımızla birlikte almalıyız kararları. Ancak o zaman hepimizin ortak fikirleri ortaya çıkabilir. Evet, peki farklı fikirleri olan arkadaşlarımıza karşı nasıl davranmalıyız? Örneğin sınıfta ayağa kalkmanın yasak olduğunu düşünen biri var ya da yasak olmadığını düşünen biri var. Bu iki arkadaş aynı konuda farklı görüşe sahipler, farklı fikirlere sahipler. Birbirleriyle kavga mı etmeliler sizce? Hayır tabii ki. Birbirlerine karşı saygılı olmalılar. Çünkü biz farklı fikirleri olan arkadaşlarımıza her zaman saygılı olmalıyız, değil mi? Evet, saygılı olmalıyız. Harikasınız çocuklar. Eminim hepiniz sınıfta birbirinize karşı saygılı davranıyorsunuzdur. Hadi o zaman bir etkinlik yapalım. Şimdi doğru olan ifadelerin yanındaki bulutu boyayalım. Hangi renge boyamak istersiniz? Mavi mi, turuncu mu? Benim böyle turuncu turuncu böyle şeker pamuğu gibi bulutlara ihtiyacım var. Ben turuncuya boyamak istiyorum. Hadi bakalım. Ama öğretmenim bulut beyaz ya da mavi olur demiyoruz değil mi? Hepimizin hayal dünyası farklı. Ben turuncu bulut seviyorum. Peki o zaman sınıf kurallarını öğretmenimiz tek başına oluşturur. Ben tek başıma oluştururum, siz de uymak zorundasınız, herkes bu kurallara uyacak diyen bir öğretmen sizin fikirlerinize saygı göstermiş olur mu? Hayır, ama öğretmenler öğrencilerin fikirlerine saygı gösterirler. Öğrenciler de öğretmenlerinin ve arkadaşlarının fikirlerine saygı gösterirler, değil mi çocuklar? Bu yüzden bu yanlış bir davranış. Evet, bunu çarpı atabilirim. Peki bizimle aynı düşüncede olmayan arkadaşlarımıza kızmalıyız. Ben bunu sevmiyorum ama sen seviyorsun, sana çok kızıyorum diyebilir miyiz bir arkadaşımıza? Hakkımız var mı sizce buna? Asla. Çünkü biz fikirlere saygılıyız. Harikasınız. O zaman bunu da boyamadık, çarpı attık. Sınıfta etkinlikler hazırlarken arkadaşlarımızla birlikte çalışmalıyız. Birlik, beraberlik içinde çalıştığımız zaman her zaman daha güzel sonuçlar elde edebiliriz çocuklar. O yüzden etkinliklerde arkadaşlarımızla dayanışma içinde, birlik, beraberlik içinde olabiliriz ve çok güzel sonuçlara ulaşırız. Harika. Turuncu bulutumu boyadım. Peki farklı düşüncede olan arkadaşlarımıza karşı nazik olmalıyız. Bu zaten her zaman yapmamız gereken bir şey değil mi çocuklar? Hayatta her zaman bizden farklı görüşlere, farklı duygulara sahip insanlarla karşılaşabiliriz. Hatta farklı fiziksel özelliklere sahip insanlarla bile karşılaşabiliriz. Herkese mutlaka nazik davranmalıyız. Anlaştık?
Evet, görüşlerimiz önemli dedik çünkü birbirimizin sınıf hakkındaki düşüncelerine saygı duymalıyız ya da herhangi bir konudaki düşüncelerine saygı duymalıyız. Ortak kararlar almalıyız dedik. Şimdi bir sınıfımız var. Bu sınıftaki arkadaşlarımız farklı farklı düşünceler ortaya koyuyorlar. Sizce bu düşüncelerden hangileri doğru, hangileri yanlış hep birlikte bulalım isterseniz, değil mi? Hadi bakalım. Öncelikle Meral arkadaşımız. Evet, sınıf için etkinliklerde işbirliği yapmalıyız demiş Meral. Sizce doğru mu söylemiş, yanlış mı? Evet, etkinliklerde kesinlikle hep birlikte işbirliği içerisinde çalışmalıyız. Peki sınıf kurallarını sadece öğretmenimiz belirler diyen Yiğit arkadaşımız sizce doğru bir düşünceye mi sahip? Sınıf kurallarını sadece öğretmen mi belirler yoksa sınıfta bütün arkadaşlarımızla beraber ortak kararlar mı alırız? Farklı fikirleri konuşup düşünüp sonuçta hepimizin uygun olduğunu düşündüğü ortak bir karara mı varırız? Evet, o yüzden Yiğit arkadaşımız bu konuda yanlış düşünüyor çocuklar. Peki devam edelim. Farklı düşüncede olan arkadaşlarıma karşı nazik olmalıyım diyen Mehtap. Mehtapçım, sizce Mehtap doğru mu düşünüyor bu konuda? Evet, farklı düşüncede olan herkese karşı nazik olmalıyız değil mi çocuklar? Peki sınıf başkanını kim seçer? Sınıf başkanını da nasıl sınıf kurallarını topluca belirlediysek, hepimizin söz hakkı olduysa sınıf başkanını da sınıfça seçeriz ve hepimizin seçme ve seçilme hakkı olur. Nasıl? Aday olmak isteyenler ortaya çıkarlar. Onunla ilgili sınıfta bir seçim yapılır ve sonuca göre sınıf başkanı seçilir. Yani sınıf başkanını öğretmen seçmez çocuklar. Evet, devam edelim çocuklar. Sınıfımızı temiz tutmalıyız. Evet, sizce sadece sınıfımızı mı temiz tutmalıyız? Hayır tabii ki. Evimizi, odamızı, okulumuzu, bahçemizi, sokağımızı, mahallemizi, şehrimizi ve ülkemizi, yani dünyayı temiz tutmalıyız değil mi çocuklar? Kirletmemeliyiz, temiz tutmalıyız. Çok önemli ve çok doğru bir davranış. Peki sınıf içi etkinlikleri tek başına hazırlamak sizce doğru bir davranış mı? Altından kalkamayabiliriz, zorlanabiliriz, vakit yetmeyebilir. Sınıf içi etkinliklerde hepimizin katılım sağlaması, birlikte dayanışma içinde ortaklaşa bir süreç izlememiz hepimiz için daha güzel olur çocuklar. Çok daha güzel sonuçlar elde edebiliriz. Evet, yine bir arkadaşımız doğru söyledi. Diğer arkadaşımız düşüncesi maalesef yanlış.
Evet çocuklar, peki sınıfımızda ortak belirlediğimiz kurallar neler olabilir? Başlayalım bakalım. Çöplerimizi yere atmamak. Evet, değil mi? Çok önemli. Mutlaka çöplerimizi yere atmıyoruz. Neden? Çünkü sınıfımızı kirletmemeye ihtiyacımız var. Peki sınıfımızı temiz tutmaya dikkat ediyoruz. Bu çok önemli bir kural çocuklar. Eğer çöpleri yere atmazsak, çöpe atarsak, etrafta gördüğümüz yanlışlıkla düşebilecek çöpleri de yerden alıp çöplere atarsak sınıfımız tertemiz olur ve biz de çok rahat, sağlıklı bir şekilde o sınıfta yaşayabiliriz. Peki başka çok önemli bir şey, derslerimize vaktinde gelmek. Okula geç kalmıyoruz çocuklar. Sabah mutlaka erken uyanıyoruz. Neden? Çünkü zaten akşam erken yatıyoruz. Çantamızı hazırlıyoruz. Ders programımıza bakarak araç gereçlerimizi koyduktan sonra erkenden uyuyoruz ve uykumuzu alıp dinç bir şekilde uyanıyoruz sabah ve kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra da akşamdan hazırladığımız çantamızla okula, okul saatine geç kalmadan varıyoruz, değil mi? Ve derslerimize de zamanında giriyoruz bu şekilde. Peki ders esnasında nasıl konuşmalıyız? Mutlaka parmak kaldırıp söz alarak konuşmalıyız. Öğretmenim, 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 ben bir de öğretmenim, söyleyebilir miyim öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim demiyoruz, değil mi çocuklar? Böyle bir sınıfta insanlar düşüncelerini dile getirmekte, birbirini duymakta zorlanırlar. Öğretmen ders anlatmakta zorlanabilir. Bu yüzden sınıfta her zaman parmak kaldırarak söz almayı bekleyerek konuşuyoruz. Tamam? Evet, başka ellerimizi sık sık yıkamak. Okul kurallarımızdan, sınıf kurallarımızdan da olabilir. Çünkü okulda da sınıfta da biliyorsunuz teneffüslerde lavabo ihtiyacımızı gideriyoruz ve daha sonra ellerimizi mutlaka yıkıyoruz. Tabii ki bunun dışında da bir yerlere elimizle ellediğimiz için mutlaka ellerimizi yıkıyoruz. Özellikle şu dönemde çocuklar biliyorsunuz pandemiden dolayı çok fazla dikkat etmemiz gereken bir durum var. Temizlik konusu. Öncelikle el temizliği. Çünkü ellerimizle her yere dokunduğumuz için virüsleri, mikropları kendimize taşıyabiliriz. Bu yüzden de ellerimizle bir yerlere dokunduktan sonra sık sık yıkamalıyız ki virüsler, mikroplar ölsün. Özellikle maske takmayı unutmuyoruz. Mesafemize dikkat ediyoruz ve temizlik kuralını atlamıyoruz. Ellerimizi en az 30 saniye bol sabunla, tabii ki bakın su kapalı olacak şekilde bu süreçte de suyu israf etmiyoruz. Bol bol yıkıyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz çocuklar. Tabii ki elimizi yıkarken suyu boş yere akıtmamak da bizim kurallarımızdan.
Evet çocuklar, neler öğrendik? Ne demek bu? Dersi bitirdik demek. Yani bugünkü hayat bilgisi dersimizde neler öğrendik? Birincisi, okula hazırlıklı gelmek için neler yapmamız gerektiğini öğrendik. İkincisi, sınıfla ilgili konularda kararlar alınırken düşüncemizi söylememiz gerektiğini, yani çekinmemeliyiz. Arkadaşlarım bana güler mi, öğretmenim bana kızar mı diye asla çekinmemeliyiz. Ama tabii ki söylerken sözlerimizde, kelimelerimize dikkat etmeliyiz. Değil mi çocuklar? Konuşma kurallarını, nezaket kurallarını unutmamalıyız. Ve sınıf kurallarını arkadaşlarımızla birlikte belirlemeliyiz. Herkesin ortak fikri olmalı, herkesin ortak kararı olmalı ki çünkü o kurallar bütün sene boyunca geçerli olacak. Herkes o kurallar seçilirken fikir belirtirse ve katılırsa kimse bu kuralları daha sonra itiraz edemez çocuklar. Evet. O zaman sorumuza gelelim. Peki dersin sonundaki sorumuz, bizimle aynı fikirde olmayan arkadaşlarımıza nasıl davranmalıyız? Eminim cevaplar şimdiden geliyordur. Hepinize teşekkür ederim çocuklar. Hoşça kalın.